Herkese merhabalar. Ee, biraz beş dakika on dakika kadar erken açtım yayını. Ee, zira bulunduğum yerde e, belki elektrik elektrik kesilir. O yüzden sıkıntılı bir şey olur diye çekindim. Erkenden başlattım. Konumuzun başlığı Bekir Ağırdır. Bekir Ağırdır neyin peşinde? Başlığını atmayı uygun gördüm. Çünkü e, bugün evet bir sürü önemli şey var belki ama <clears throat> tarih tekerrürden ibaret olmasın diye bu yayını yapıyorum. Çünkü biraz hafızamızı yoklarsak iki bin on dört yılında hatırlayın Cumhurbaşkanlığı seçiminde Ekmeleddin İhsanoğlu'yla e, Tayyip Erdoğan'ın karşı karşı, karşı karşıya kaldığı seçimde seçimlere üç gün kala Konda yani Bekir Ağırdır, hatırlar mısınız bilmiyorum, çıktı dedi ki Erdoğan yüzde elli yedi dedi. elli yedi. Ve yaklaşık tahmin ediyorum iki milyon civarında C H P'li sandığa gitmedi. Bu iş bitti diye. Aynı günlerde Aydın Doğan'a ait medya gruplarında da güneyde bütün oteller dolu haberleri yapıyordu. Ee, insanlar akın akın otelleri doldurduğu haberleri yapıyordu. Sonradan ortaya çıktı ki oteller dolu falan değilmiş. Yani müthiş bir algı operasyonu olmuştu o dönemde. Şimdi e, bakıyorum Bekir Ağırdır'a. Biraz araştırdım. Bu adam ne yapmaya çalışıyor? Şimdi öncelikle Süleyman Soylu, e, hatırlarsanız birkaç gün önce dedi ki bir anket mafyası var Türkiye'de e, ve Bekir Ağırdır Türkiye'de operasyon çekiyor. Bu adam uluslararası sistemin etki ajanıdır ülkemizdeki ifadesini kullandı. Yani tehdit etti. E, Ahmet Hakan Hürriyet'te ne yazdı? Türkiye'de her şey olursun ama rezil olamazsın. Bu özü sözü bir kez daha haklı çıktı. Bakınız Bekir Ağırdır olayı. Birinci turdan önce söylediklerinin hiçbiri doğru çıkmamış. Bütün analizleri yat, yatmış, tüm tahminler çökmüş. Fakat en küçük bir öz eleştiri bile yok. Öz eleştiri olmadığı gibi sanki Bilge Kral gibi çıkmış, hala analiz kasmaya, tahmin yapmaya devam ediyor. Şimdi bu sol liberaller ne, neyin peşinde? Hakikaten aslında doğru bir şey bu. Şimdi seçim öncesi ben bir yazısını hatırlıyorum. E, Gazete Oksijen'de bir röportajını daha doğrusu. Bekir Ağırdır çıktı dedi ki biz dedi Konda olarak bir dip dalga hissediyoruz. Toplumda müthiş bir rahatsızlık var. Ee, insanlar ilk kez Türk, Kürt, işte muhafazakar, seküler ya da dindar olup olmamak, başı açık veya kapalı olma, olmadığını, meselenin bu olmadığını ve meselenin daha çok ekonomik olduğunu hissediyorlar. Toplumsal fay hatlarında muazzam bir enerji birikmesi var. Aynen bu röportajı verdi.
on dört Mayıs seçim sonucunda biz ne gördük? Bu enerji birikmesi aslında milliyetçi ulusalcılık üzerinden çıkmış. on dört Mayıs'ta çıkan tablo bu değil miydi? Yani e, hatta bir kitabı var. Kitapta da şöyle bir şey yazıyor. Diyor ki M H P baraj altında kalacak. Toplumun kimyasını belirleyen P K K karşısında başarı varken milliyetçi oylar neden düşüyor? Milliyetçiler için bu başarı hikayesi ekonominin gölgeleyeceği kadar önemsiz mi? Ve yanıtı şöyle veriyor. Diyor ki reel hayatın reel sorunları ve özellikle de hanenin dirliği düzeyine dair ekonomik tehdit algısı, riskler ve potansiyeller milliyetçilik duygularından önde gelir. Afrin Harekatı gibi Libya'daki Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'ndaki pozisyonlara bağlı vakalar o günkü duyguları coştursa da akşam sofradaki eksiklik ya da hanenin hayatındaki geçim sıkıntısı karşısında o duygu oy tercihini değiştirmez. Şimdi böyle olduğunu gördük on dört Mayıs'ta. Ee, şimdi Bekir Ağırdır e, C H P'nin içindeki bir adam. Yani C H P'de ciddi e, etkisi olan bir insan. Şimdi bu adam nasıl oluyor da yani iki bin on dörtte yaptığı operasyonun aynısını aynısını bu seçimde, ki bu hayati seçimde çekebiliyor. Bunu anlamakta zorlanıyorum. Yani bir önceki e, o iki bin on dörtte e, yaptığının aynısı ya birebir aynısı bu arada. Yani Tayyip Erdoğan yukarıda ve verdiği fark da o kadar yüksek ki. E hadi bir hafta iki hafta önce e, M H P baraj altı kalıyordu. E hani Tayyip Erdoğan bu oyu alamıyordu? Bu yani iki günde ne değişti? Bunu izah etmesi lazım. Çok net söylüyorum, izah etmesi lazım. Bu büyük bir operasyondur. Bakın çok değerli bulurum e, Fuat Keyman'ı. E, Fuat Keyman'ın e, ifadesini okumak istiyorum. Yani şaşkınlık içindeyim. Bir de şunu söyleyeyim. İşlediği suç. Biliyor musunuz? Seçim sonucu açıklamak e, Türk Ceza Kanunu'na göre suç şu anda. Sonuçlar bu şekildedir demek suç. Niye suç? Çünkü manipülasyon yapıyorsun. Etki yaratıyorsun. Yaratamazsın. Bunu açıklaman suç. Daha yeşil ve sol seçim kararını açıklamadan, Fuat Keyman'ın tweetini okuyorum. Daha yeşil ve sol seçim kararını açıklamadan, her saat yeni bir durumun olduğu, Kemal Bey'in gençlerle performansı konuşulurken, aynen dün akşamki e, Babala T V yayınındaki performansı müthişti. Müthişti yani. Bilmem katılır mısınız? Gayet soğukkanlı, gayet kontrollü, e, asla mitingde bağıran çağıran bir insan profili gibi değil.
Bir devlet adamı gibi sorulan sorulara yanıt veren, tahrik olmayan, gaza gelmeyen, makul konuşan, bilgi birikimini ortaya koyan bir insan profili. Biz bunu konuşacaktık. Neyi konuşuyoruz? yüzde kırk yedi dağıt, oylar dağıtılmadan kırk yedi Recep Tayyip Erdoğan, kırk iki nokta iki Kemal Kılıçdaroğlu, kararsız sekiz nokta iki, oy kullanmaz iki nokta altı, toplam yüzde yüz. Kararsızlar dağıtılmış elli iki nokta yedi Tayyip Erdoğan, kırk yedi nokta üç Kemal Kılıçdaroğlu. Fuat Keyman diyor ki gençlerle performansı konuşurken, konuşulurken Konda ve Bekir Ağırdır büyük bir ahlak ve vicdan eksikliği sergilemiştir. Çok üzücü. İnanılmaz efendice bir şey yazmış. Ben çok daha ağır ifadeler kullanmak isterim yani şu anda. Ne, ne, ne hakkınız var, ne güç, ne, ne yani bir kere suç, birinin suç duyurusunda bulunması lazım. Kardeş, manipülasyon çekiyorsun. Burada insanlar bir tek oy için yurt dışında kilometrelerce gidiyor. Yurt dışında iki yüz elli bin kişi sandığa gitmemiş, iki yüz elli bin kişi de ilk, ilk defa oy kullanmış bu seçimde. Tam rakam bu mu bilmiyorum, bu civarda bir şey. Yani biraz daha fazla şu anda. Yani hala aynı hava devam ediyor. Neyse şimdi e, daha önemli gördüğüm e, bir şey konuşayım. E, şimdi Rıfat Bey'in söylediği şeyi konuşacağım tam da. Bilişim uzmanı Füsun Sarp Nebil iki bin yedi iki bin yirmi üç arasında on beş milyon nüfus seçmen sayısını, yani altı nokta yedi milyon seçmen e, var ifadesini kullanıyor. Bu soruyu, bu tezi ortaya atıyor Füsun Nebil. Hayati önemli bir şey yapıyor. Akademisyenlerle, bilim adamlarıyla, mühendis projesini yapan insanlarla, bilgisayar mühendisleriyle bunu ortaya koyuyor. Fakat buna mukabil Y S K'dan bir ses yok. Y S K'nın buna yanıt vermesi lazım. Daha vahimini söyleyeyim. Yani şu gün itibariyle ben şunu hissediyorum. C H P hala Y S K'ya yaptığı itirazların sonucunu açıklamadı. Takip ediyor musunuz? Siz ne yaptınız? Bizim bir haftadır on gündür burada yırtınıyoruz. Pardon, diyoruz ki bakın iki veya bir sandıklı yaklaşık dokuz on milyon seçmenin olduğu sandıklarda siz yoktunuz. Bu seçimde beş gün sonra altı gün sonra ne yapacaksınız? Bir cevap yok. Tutanaklara ne kadar hakimsiniz? Şurada bahsedilen, şurada bahsedilen Füsun Hanım'ın söylediği altı nokta yedi milyon fazla seçmen var. Neden Y S K'nın önüne gidip bunu sormuyorsunuz? Neden hayır merak etmeyin bu açıklamayı yapıyoruz demiyorsunuz? Bakın dünden beri söylüyorum.
Dün yayında söyledim. Sedat Doğan istifa eden Onursal Adıgüzel'in yardımcısı, yani C H P'nin siber güvenlik uzmanı. Bütün o ekibin başındaki adam Sedat Doğan. LinkedIn hesabından çıktı, dedi ki kardeşim çok detaylı yazdı. Biz bir hata yapmadık. Bizim sistemimiz çökmedi. C H P'nin sistemi tıkır tıkır çalıştı. Ama C H P içinde birileri, birileri Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ı çıkartıp bu iş bitti, Kılıçdaroğlu önde dedirtti. Biz bunu demedik. Bizim verdiğimiz rakamlar hiç değişmedi, sistemde çökmedi. Bütün diyor Kozmik Oda'nın bütün video kayıtları elimde, gerekirse açıklarım diyor. İşte demek ki içeride bir sorun var. Benim asıl sorum şu kardeş, sizden yani seçim sistemin, bu arada aynı ekip devam ediyor. Sedat Doğan'ın ekibi devam ediyor. Bunlarda bir sorun yok. Siz ne kadar hazırlıklısınız? Niye Süleyman Soylu ısrarla oy ve ötesini engellemeye çalışıyor? Yani C H P'nin çıkıp demesi gerekmez mi arkadaşlar? Biz şu kadar sandıkta yokuz. Demiyor. Şimdi daha enteresanını söyleyeyim. Daha enteresanını. Barış Terkoğlu. Bugün bayağı konuşuldu ama üzerinde konuşma, konuşmaya değer. Şimdi eski TÜİK Başkanı, İYİ Parti Genel Başkan Başdanışmanı Birol Aydemir bir çalışma yapıyor. Diyor ki kardeşim, e, bu yaptığı tespitte on dokuz bin, kimi, kimi e, yorumlara göre yirmi iki bin sandıkta tuhaflık var diyor. yirmi iki bin sandıkta. Hadi yirmi bin sandık diyelim. Ne diyor? Diyor ki Şanlıurfa, Malatya, Erzincan, Siirt, Tokat, Maraş, Adıyaman, Hatay. Buralarda diyor yirmi iki bin sandıkta tuhaflık var. Neymiş o örnek veriyor. Diyor ki örneğin Şırnak İdil'de bin altmış sekiz nolu sandıkta katılım oranı yüzde altmış doksan dokuz nokta altı, geçersiz oy sıfır, Erdoğan'a çıkan oy ne kadar? doksan dokuz nokta altı. Yani yaklaşık bu kadar sandıkta altı milyon oy. Bu ne demek? Erdoğan'a giden anormal oy sayısı e, yedi yüz yetmiş beş bin ile sekiz yüz otuz altı bin arası. Yani yüzde bir buçukluk bir oy farkı demektir bu. Şimdi başka bir şey daha okuyayım. Bu da sabah bana bizim WhatsApp gruplarından geldi. Bunu arkadaşlarla konuştuk. İmkansız değil diyorlar. Fatih Öztürk diye bir e, analist e, oturmuş bir test yapmış. Diyor ki arkadaşlar diyor bunlar diyor sandıkta oyları çalmadılar diyor. O yüzden sandıktaki oyları bin defa da saysanız değişmeyecek. Yaptıkları şey şu diyor. yüzde elli bulması için yüzde on oy arttırmak gerekiyordu. Şimdi Füsun Nebi'nin söylediklerini birleştirin. Füsun Nebi'nin Nebi'nin söylediklerini. Yani altı nokta yedi milyon fazla seçmen var diyor ya. Bu adam da diyor ki arkadaş rakamlara baktığında yüzde onluk bir e, artışa ihtiyaç var. M H P niye tek başına girdi onu soruyor. Niye ayrı girdi? Niye biz bu işe uyanamadık? Çünkü diyor çok basit. İki tane oy pusulası olduğu için M H P'ye yüzde yedilik zarf hazırladılar. Yüzde iki buçuk, yüzde üç de yeniden Refah hazırladılar. Dolayısıyla özellikle deprem bölgesinde üç ayrı sandıkta insanlara oy kullandırttılar. Nasıl kullandırttılar? Gidiyor bir sandığa aynı adam elindeki şeyle, örgütledikleri şeyle birincisinde A K P Erdoğan basıyor. İkinci sandığa gidiyor M H P Erdoğan basıyor. Üçüncüye gidiyor yeniden Refah Erdoğan basıyor. Tespit etme şansım var mı? Yok. Neden yok? Çünkü mürekkep yok. Mürekkebi kaldırdılar. Mürekkebi kabul etmediler daha doğrusu. Yani istenirse bu operasyon çekilebilir. Çünkü demin bu saydığım bölgelerde, demin bu saydığım bölgelerde bir oy patlaması olmuş. Bu insanlar enkaz altında kaldı. Kaç kişinin öldüğünü hala bilmiyoruz. Biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Peki daha önemlisi, daha önemlisi, şu şeyi buradan alayım. Daha önemlisi, insanlar, e, ben o gün deprem bölgesindeki insanlarla konuştum. Sandıklarda görevli insanlarla, Hatay'da mesela e, birçok insanın gelmediğini söylediler. Yani listede olan insanların gelmediğini söylediler. Bu iddiaların bizler tarafından değil, Cumhuriyet Halk Partisi tarafından araştırılıyor ve denmesi, kamuoyunun karşısına çıkıp denmesi gerekiyor ki Bekir Bey Konda'dan ayrıldı demiş Armağan Çağlayan. Konda'nın başında Tarhan Erdem'in oğlu var. Tarhan Erdem'in oğlu var. Tamam ama o tarihte oradaydı. O tarihte oradaydı. Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. Burada gerçekten ciddi bir operasyon var. Ee, biz bunu asla bilemeyeceğiz belki ama kimle konuşsam konuşayım herkes aynı şeyi söylüyor. Bizim ısrarla ama ısrarla sandığa gitmemiz gerekiyor. Başka yolu yok. Yani ne kadar çok katılım olursa, ne kadar çok katılım olursa o zaman bu operasyonu bu kadar e, açık şekilde çekemeyecekler. Bir operasyon olduğu yüzde yüz. Hiç kimse, hep aynı şeyi söylüyorum. Sinan Oğan cinayetinden sonra M H P'nin oylarının yüzde onu geçmesine imkan ihtimal vermiyorum ben. İm, im, imkan ihtimal vermiyorum. Kusura bakmayın. Çok çok sıkıntılı. Bu arada sizden gelen yorumlara bakıyorum. dokuz buçuk milyon. Hakikaten bu dokuz buçuk milyon oyu Y S K açıklamadı. Y S K açıklamadı arkadaş. Peki neden? Neden yani C H P gidip de bunun tantanasını çıkarmaz? Niye bunun peşine düşmez? İnanamıyorum ya. Hakikaten inanamıyorum.
Pardon. Bir yandan da gelen mesajlara bakıyorum. Yani e, bu akşam bu arada e, güzel haberi biliyor musunuz? Hadi vereyim, ben vereyim size güzel haberi. Şimdi bu herkese nasip olmaz. Ee, bu akşam saat yirmi iki otuzda T R T ekranlarında yakından tanıdığınız bir siyasetçi olacak. Bugüne kadar T R T ekranları asla kapısı açılmamış, hiçbir programa davet edilmemiş bir siyasetçi bu akşam saat yirmi iki otuzda T R T Haber'de Fatih Çimen'in konuğu olacak. Kim mi? Sinan Oğan. <laughs> Bu şaka değil, gerçek. Bugüne kadar e, şöyle söyleyeyim, e, T R T kırk bir gün boyunca, kırk bir gün yani on dört Mayıs'a kadar kırk bir gün boyunca Recep Tayyip Erdoğan'a kırk sekiz saat kırk beş dakika elli üç saniye ayırdı. Devlet Bahçeli'ye yirmi sekiz saat elli üç dakika elli dört saniye ayırdı. Kemal Kılıçdaroğlu'na otuz iki dakika yirmi üç saniye ayırdı. Meral Akşener'e sıfır, Sinan Oğan'a sıfır. Bu akşam T R T'de Sinan Oğan var. Şahanesiniz ya. Hayır, özel bir kanal olsa anlayacağım. Yani özel bir kanal olsa anlayacağım. T R T bizim vergilerimizle, Anadolu Ajansı bizim, bizim vergilerimizle maaşları ödeyen, operasyonu yapan bir yer. Yani bilmiyorum. Bu arada hayırlı olsun. Ee, Bloomberg'den bir haber geldi. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın swap dahil net rezervi sıfır nokta iki milyar dolara düştü. Bu ne demek biliyor musunuz? Ben bilmiyorum. Bilene sordum. Eksi sıfır nokta iki milyar net rezervi düştüyse bu iflas demektir. İflas demektir. Bunu iktisatçılar bu tahmini yaptı. Bilanço dışı yükümlülükleri ve e, swapları filan da katınca zaten yetmiş milyar doların üzerinde eksi de e, şey bizim şu andaki e, durumumuz. yetmiş milyar dolar. Yani her hafta şu anda ben size söyleyeyim on sekiz Mayıs haftası eksi altmış nokta üç milyar. E, net uluslararası rezerv iki bin ikiden beri ilk defa eksiye döndü. Eksi yüz kırk dokuz nokta dokuz milyon. on dört Nisan haftasına itibaren satılan on milyar dolar. Aynı hafta itibaren döviz müdahalesi on beş nokta altı milyar U S D. Yani pazartesi günü bizi e, mükemmel fırtına dedikleri bir şey bekliyor. Bunun, bunun içinden devlet nasıl çıkacak, Türkiye nasıl çıkacak bilmiyorum. İnanın bilmiyorum. Bu arada Y S K bu altı nokta yedi milyon kayıp e, insanı açıklamıyor. Nerede, nerede bu insanlar? Bu neyin nesi? Bu rakamı izah etmiyor. Başka bir şey daha e, yapmıyor. E, meclisi göreve başlatmıyor. E, ve Hüdapar'ın, düşünebiliyor musunuz? Yemin krizini. Hüdapar çıkıyor, ne dediler? Biz yemin etmeyiz. Bu, biz bu yemini yapmayacağız.
Şimdi bunu bugün yapsalar, mecliste başlatsalar görevi, Hüdapar yemin etmiyorum dese, hadi A K P'de, M H P'de oylarda erime olacak. Onu da manipüle ediyorlar, onu da engelliyorlar. Bilmiyorum ne diyeceğim yani hakikaten. Şimdi bu seçmen sayısıyla ilgili e, Emin Şirin bir e, rapor gibi bir şey hazırlamış. Ben size buradan şunu göstereyim. Beraber okuyalım istiyorum. E, bir dakika müsaade et. Evet, şimdi şuradan gösteriyorum. Görebiliyor musunuz? Şimdi diyor ki e, seçmen sayıları analizi yıllık bir nokta iki yüz elli milyon, e, on sekiz yaşına giren seçmen sayısı beş yıllık altı nokta iki yüz elli milyon, e, altı milyon iki yüz elli bin pardon. E, on sekiz yaş, yaş üstü ölüm ortalaması beş yüz elli bin, iki bin, iki milyon yedi yüz elli bin beş yıllıkta. Fark yıllık yedi yüz bin fark var. beş yıllıkta üç buçuk milyon fark var diyor. Yurt içi seçmen sayısında iki bin yirmi üç ile iki bin on sekizi kıyaslamış. dört milyon üç yüz doksan dokuz bin yüz on üç e, fark var. Şimdi yaklaşık dokuz yüz bin seçmen son beş yılda vatandaşlık verilen seçmen sayısı olarak öngörülmektedir. Şimdi aşağı iniyoruz. Yurt içi seçmen sayısı ve seçmen artışına iki bin yirmi üç seçmen sayısında seçmen artışı dört milyon üç yüz doksan dokuz bin yüz on üç. Şimdi iki bin yedi ile iki bin on bir arasında seçmen sayısında ciddi bir artış var. Ortalamanın üzerinde yaklaşık bir buçuk iki milyon civarında bir fark var arada. Ee, Emin Şirin diyor ki kardeşim fiili bir nüfus sayımı yapılması şarttır diyor. Geçmiş olsun e, Emin, Emin Şirin. Çünkü bu saatten sonra hiçbir şey yapılmaz. Aynen biri demiş ya ne kadar iyimsersiniz Emin Bey, hayranım diye. Yani ben de hayranım. Bu, bu konuşmaları yaparken e, yani bu Füsun Hanım'ın ortaya çıkardığı veriler, e, Barış'ın yazdıkları, e, deprem bölgesinde yani C H P'nin tam anlamıyla kontrol edemediği, örgütlenemediği yerlerdeki şey yazarken, bunları söylerken zul duyuyorum. Kendimi sorumlu hissediyorum. Yani bunları söyle, söyleyerek sanki o yanan ateşe odun taşıyormuş gibi hissediyorum kendimi. Yani gerçekler bunlar ama bir kişinin bile kafası bulanıp ya bu iş bitti biz gitmeyelim bunlar alacak dese bile ben kendimi suçlu hissediyorum. Bunları konuştuğum için.
Yani ben size C H P içindeki havayı anlatayım özetle. Bildiğimi anlatayım. Ee, C H P'de e, çok kritik bir şey oldu. Dün yayın biterken, bittiğinde son hatırlarsanız e, Oğuzhan Uğur Kemal Bey'e şunu sordu. Dedi ki, şayet seçimleri kaybederseniz koltuğu bırakacak mısınız? O cevap olarak ne söyledi? Evet veya hayır demedi. İyi dedi. Güzel. Güzel dedi. Güzel. Ama dedi ben seçimi kazanacağım dedi. Bırakacağım demedi. Oysa soru o değildi. Soru kaybedersiniz. Yani kaybetme olasılığım yok deyip çok akıllıca bir manevra yaptı. C H P'nin içinde şu anda aslında kılıçlar çekilmiş vaziyette. O kadarını söyleyeyim size. Ee, yani e, Oğuz Kağan Salıcı, Canan Kaftancıoğlu, e, bunlar bir cephede. Ekrem İmamoğlu bir başka cephede. E, yani e, yeni yeni isimler, yeni yeni kişiler tarafından e, pişiriliyor, hazırlanıyor. Bir takım isimler gündeme geliyor. Ama C H P zaten böyle bir parti. Ee, yani ömrümüzü yedi derler ya, ömrümüzü yedi yani. Hakikaten ömrümüzü yedi. Yani bu içine düştüğümüz şey, bu pazartesi günden sonra ekonomik kriz dışında bu ülkenin kadınları neler yaşayacaklar acaba? Neler yaşayacaklar? Diyorum ya ben, Recep Tayyip Erdoğan'ın dört evresi, dördüncü evresine giriyoruz. Ustalık mustalık değil, pazartesi günden sonraki ev, evresi Mehdilik evresi olacak. Mehdilik evresi olacak ve yani Hüdapar'ın, Yeniden Refah Partisi'nin, bilmem neyin e, çok sıkıntılı ekonomik olarak e, orta sınıfın iyice çöktüğü ki e, orta sınıfın çökmesi demek e, bir ülkede e, Arjantin, Brezilya yoluna gittiğinde çok ciddi çatışma demektir. Çok ciddi çatışma demektir. Maalesef böyle bir sevimsiz, hiç istemediğimiz bir yere doğru gidiyor. Ama hep söylüyorum, enseyi karartmaya gerek yok. Ee, niye gerek yok? Ee, ben gene de bu toprağın mayasına güveniyorum, insanına güveniyorum. Ee, ülkenin tam yarısı olan bitene karşı. Yani e, tam yarısı olan bitene karşı. Bu da az buz bir çoğunluk değil. Ve bunlar benim görebildiğim kadarıyla bu insanları, yani bu, bu, bu karanlığı istemeyen insanları e, düşününce, yani birçoğu, ben de buna dahilim, hiçbir yere gitmiyoruz. Buradayız, kalacağız, direneceğiz ve düzelteceğiz. Başka yolu yok. Başka yolu yok. Serdar Bey Tatar mı acaba? <laughs> Serdar Bey Tatar, evet, baba tarafından Tatarım Recep Bey. Vatanını seven sandığa gelsin demiş Çiçero. Bu arada benim şarjım ufak ufak bitiyor. Bugün kısa keseceğim. Bulunduğum yerde internet çok iyi. Değil mi? Görüntü cam gibi. Ha? Ben gö- göremiyorum da dur bakayım bir. Ben cam gibi olduğunu tahmin edebiliyorum. Deniz kıyısındayım. Arkamda <laughs> vericiler var bu arada. Yani böyle bir yayın üç yüz megabit e, download, yüz elli megabit upload, iki yüz hatta, böyle hayvan gibi internet var burada. Ee, Ha, gene, gene flu. Allah Allah. Sanki görüntü görüntü bakayım netlikte bir sıkıntı var. Parmağıma bakayım. Evet. Vatanını seven yayını beğensin demiş. Okey, harika. Neyse bundan sonra e, donuyorum bu arada. Güneş var ama acayip sert esiyor. E, ama bundan sonra ben buradayım. Bak yerimi de buldum. Etrafta kimse yok. Deniz kıyısındayım. Karşımda Edremit Körfezi. Arkamda bir evin bahçesi. E, vatan ha, şeye halka açık bir yerdeyim. Kimse kalk git diyemiyor. E, görüntü de cam gibi. Ve düşünün bilgisayar ka- kamerası bu. Yani şey değil. Bu arada yani şeyim görüntü yani şarjım bitti bitecek. Bitti bitecek. Son olarak şunu söyleyeyim. Bekir Ağırdır e, yani iki bin on dörtte yaptığı operasyonu e, bir kez daha yaptı. Affı yok. E, yani izahı yok. E, işlediği suçtur bir kere ve çok ciddi vicdani ve ahlaki bir sorundur. E, yani e, bu tarihe geçecek. Bunun bir izahı olması lazım. Yani düşünebiliyor musunuz? Ee, Erdoğan'ın, A K P'nin neyse yaptığı operasyonun genişliğini, zekasını aylarca yıllarca hazırlanmışlar. Siz bu aparatçiklere karşı hiçbir şey yapmamışsınız. En büyük kızgınlığım, en büyük kızgınlığım, kusura bakmasın ama Kemal Kılıçdaroğlu. Gerçekten Kemal Kılıçdaroğlu. Neden? Bir, bir, biz on bir Büyükşehir Belediyesi'ni aldığımızda o çabanın içinde bir A takımı varsa ben o A takımın içindeydim. Bakın o A takımının içindeydim. Yalvardım, yalvardım. Dedim ki bize birkaç milyon dolar verin. Birkaç milyon dolar verin. iki milyon, üç milyon dolar. Bir ev parası bugün. Bir ev parası. Örgütlenelim. Türkiye'nin her yerinde örgütlenelim. Bu adamların bir takım kuralım. Türkiye'nin en iyi beyinleri gelsin, hazırlanalım. Vaktimiz vardı. üç dört yıl vaktimiz vardı. Ama öyle bir öyle bir yer var ki, öyle bir yapı var ki ya bir giremiyorsun. Sızamıyorsun. Etten duvar var orada. Etten duvar var. Yapmadılar. Böyle bir şey olamaz yani. Ben onu düşünüyorum. Ben yani bu, bu siyasi görüşte olmasam, yapılan yanlışlara boş ver desem, tanıştığım günden beri, ya, olmuş otuz yıl neredeyse Erdoğan'la. Ben bugün herhalde yakın yakınında olsam, yani Fahrettin Mahrettin hikaye yani. Ben hakikaten ben ben diye anlatmak istiyorum da yani ne yapacağımı çok iyi biliyorum siyasal iletişim olarak. Ki onu yapıyorlar. Onu da söyleyeyim. Yani ama bunu C H P'ye abi şey yaptıramıyorsun arkadaş. Yaptıramıyorsun. Olmuyor yani. Öyle bir hazırlanmışlar ki ya öyle bir hazırlanmışlar ki e, benim hissiyatım Biz sandıklara gitmezsek maalesef büyük bir katılım olmazsa ve sandıkların başında yeterince insan olmazsa bay bay Türkiye. Başka bir ülke için, başka bu topraklarda başka bir şey için e, mücadele edeceğiz. O yüzden moral bozmak için söylemiyorum. E, ben buradan kalkıp geçen seçimde de öyle bilmem kaç yüz kilometre yol yaptım. Yani kaç yüz kilometre yol yaptım. E, Cuma günü bir daha gidiyorum. Kaç yüz kilometre yol. Ee, tabii ki gideceğim. Tabii ki sandığa gideceğim ve oyumu atacağım. Ümitle de bekleyeceğim. Umutla da bekleyeceğim. Başka yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kapatmak zorundayım çünkü her an kopacak. O yüzden bana müsaade. İyi ki varsınız. Ee, sürçülisan ettimse affola. Görüşmek üzere diyorum.